Bugün de çok oynadım ya. Birazcık ev halkına bakayım. Kız. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha. Ay, bunu Leyla Gül'e göndereceğim. Ne yapıyorsun? Hı? Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Herkes Herkes bağımlısı olmuş bu sosyal medyanın ya. Kızım kızım. Evet arkadaşlar, bugün size makyajımın sırrını veriyorum. Makyajın olmazsa olmazı anlıktır. Ve ben şöyle sürüyorum. Bakın arkadaşlar, size de göstereyim. Şöyle sürüyorum. Hı, kızım ne yapıyorsun? Uf, baba ya. Videomu berbat ettin. Çıkar mısın odamdan? Tamam tamam çıkıyorum. Tüm aile halkına ne olmuş ya? Arkadaşlar, sizin aileniz de böyle mi? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Toca Life Box.